Öncelikle herkese merhaba. Kim olarak yorum yapıyorum? İstanbul Gelişim Üniversitesi'nde tam burslu bilgisayar mühendisliği okuyan bir öğrenciyim. Aynı zamanda endüstri mühendisliğine de çap yapıyorum. İkinci sınıftan üçüncü sınıfa geçtim. Bilgisayar mühendisliği 3.4 ve endüstri mühendisliği 3.27 Gano'ya sahibim. Üniversitenin bölümümle alakalı sunabildiği çoğu kulübü ve etkinliği deneyim etmiş biriyim. Bu bilgileri vermemin nedeni üniversite adına yapacağım yorumlarda ve değerlendirmede okulu iyi deneyim etmiş biri olduğumu varsaymanız içindi. Girizgah. Araştırdığım kadarıyla 13 Ağustos günü 2025 tercih dönemi sonlanıyor ve bu yüzden İGÜ'yü tercih listenize yazmadan önce kararsız ya da yazacak olup daha fazla bilgi almak istiyor olabilirsiniz. Videoyu bu amaçla çekiyorum. Ama benim yapacağım yorumların ağırlıklı kısmı mühendislik ve daha da üzerinde bilgisayar mühendisliği bölümünü kapsamakta. Elbette başka bir bölümünü tercih ediyor olacaksınız. Yapacağım bazı yorumlar üniversite genelinde ortak. Bunlar aradan çıktığına göre lafı fazla uzatmadan başlıyorum. Neden İstanbul Gelişim Üniversitesi tercih listende? İstanbul Gelişim Üniversitesi'ni seçiyorsanız ya tercih edeceğiniz bölümün ABET programına dahil olmasından kaynaklı seçiyorsunuzdur ya da sıralamanız çok yukarıda değildir ve İstanbul'da okumak istiyorsunuzdur. Ki İstanbul'da düşük puanlı mühendisliklerin çoğunluğu özel üniversitelere ait. O yüzden İstanbul'da yaşayanlar için mantıksız da değil. Herkesin kendine göre bir sebebi var ve bu yüzden bu tercih yapmak kötüdür ya da iyidir demem çok yönlendirici olur. Bu yüzden gerçekleri söyleyip kararı izleyiciye bırakmayı tercih edeceğim. Okul ilk tercihlerini yazanlar için bir takım burs imkanları veriyor olmalı. Bu yüzden yukarılara yazmakta karşılayabilenler için pek de mantıksız değil. İstanbul Gelişim Üniversitesi yapısı. Üniversite bloklardan oluşuyor ve her blokun kendine ait bir amacı var. Bazı bloklar bitişik ve bazıları da birbirinden çok uzakta. Önemli bloklar A. Rektörlük binası, B. C. Sağlık Bilimleri, E. Hazırlık Yabancı Dil Okulu, H. BESYÖ, J. Mühendislik ve Mimarlık, K. Genellikle İktisat ve son olarak G ise Meslek Yüksekokulu. Gördüğünüz gibi ben kulede 15. katta okuyacağım gibi bir hayaliniz varsa ve mühendislik okuyacaksanız üzgünüm ama bu mümkün değil. Dersleriniz 2. ve 3. katta olacak. Ayrıca belki şanslıysanız birkaç dersiniz hocanızın da inisiyatifiyle şubenize bağlı olarak 8. katta falan olabilir. Eğer boş sınıf varsa. Ki büyük bir yüzdeniz muhtemelen 2. ve 3. katta okuyacaksınızdır. Ben ise 8. katta eğitim gördüm. Sadece fizik bir dersime girdim ve o kadardı. Mühendislik dersleri açısından böyleydi. Endüstri mühendisliğinde de birkaç dersimi kulede görmüştüm. Ama bilgisayar mühendisliğinde bu hiç yaşanmadı. Çünkü okulun bilgisayar laboratuvarları genelde ikinci katta oluyor. Hatta çoğu ikinci katta. Hatta hepsi ikinci katta diyelim.
Ve oradan da çok çıkmıyor oluyorsunuz alan derslerinizde. Bu yüzden kulede eğitim görmek bir hayal gibi oluyor bilgisayar mühendisliği için. İstanbul Gelişim Üniversitesi Mühendislik Bölümlerine giriş. Bu kısım biraz da benim tecrübelerimle sabit. Burası hem gerçekten seçip burada okuyacaklar için önemli bir kısım, o yüzden dikkatli dinleyin. Üniversiteye gelmeden önce belge işlerini online olarak doğrultmanız gerekiyor ve bunu yapmadan önce size bir öğrenci maili açılıyor. Sitelerinden gidip kendinize ait bir şifre edinebiliyorsunuz değiştirme işlemleriyle. Şifremi unuttum yaparak size verilen şifreyle bir değişiklik yapabiliyorsunuz. Öğrenci numaranız da ileriki süreçlerde belli oluyor ve bu şifreyi kullanarak da müfredatınızda varsa İngilizce Yeterlilik Testi 1 ve İngilizce Yeterlilik Testi 2 sınavlarına giriyorsunuz. İkisi de 20 soru. Buradaki problem, bu sınavı online oluyorsunuz ve aldığınız sınav notu harf not olarak giriliyor. Ve eğitiminizi bitirene kadar eğer kalmadıysanız o notla devam ediyorsunuz. Yeterli hazırlığı yapmadan mesela internet kontrolü, ChatGPT hazırlığı, ailenizin sizi bölmesi gibi sınavınız çok kötü geçecek ve bağlantı problemleri yaşayarak atıyorum 50 alırsanız DC notu ile koşullu geçmiş olacaksınız. Yani bu da eğitim döneminiz için süper bir kötü başlangıç. Benim senaryomda birinden AA ve diğerinden BB almıştım. Ve BB aldığım notta bağlantı problemleri yaşadığımdandı. Yurtta hattımız çekmiyordu, operatör çekmiyordu ve telefonumdan mobil veriyle bağlanmıştım. Benim gibi C1 sertifikalı biri için kötü sonuçlanmıştı. Buna gerek yoktu. Eğer muafiyet sınavlarına girmediyseniz önemi yok. Birinci döneminizde ders olarak yabancı dil 1 ve diğer dönem yabancı dil 2 dersini alarak ilk senenizde vize ve final dönemlerinde online katılarak da dersleri verebilirsiniz. Bunlar zaten online dersler. Bu yüzden çok da bir üzerine düşmeniz gereken durum yok. Ama gereksiz çaba sarf edersiniz ve buna değmez. O yüzden en başta muaf vermeniz çok daha mantıklı. Öğrenci işleri. Öğrenci işleri için özellikle bir madde açtım. Çünkü her üniversitenin öğrenci işlerine değinmeden olmaz diye düşünüyorum. Ve bence kendi deneyimlerime göre pek işlevsel bir bölüm değil. Sadece belgelerinizi teslim edip bir takım süreçlerinizi ilerletmeniz için kullanabileceğiniz bir birim ve bu süreçlerde genele istisna bir durumunuz varsa muhtemelen attığınız maillere de geri dönmeyecekler. Yüz yüze de yardımcı olamayacaklar. Aslında bu Türkiye genelinde bürokrasi işlerinde böyle. İş ahlakının olmayışı, kaytarma, işlerin gecikmesi gibi durumlar insan ilişkilerinin dahil olduğu öğrenci işlerinde de mevcut.
Ve çok fazla sıra beklemeniz gerekiyor. Diyelim orada yabancı öğrenciler var, kayıtlarını yaptırmaya gelenler ve başka belgelerini doğrulatmaya gelenler var ve bunlar kısa süreçler değiller. Siz sadece bir şey sorup çıkacak olsanız bile onların belge işlemleri o kadar uzun sürüyor ki ve kendilerinde ekstra soruları olabiliyor öğrencilerin bu sürece dair. Onların da anlaması falan derken ben bir saat beklediğimi biliyorum mesela. Akademik kadro ve dersler. Üniversiteye verebileceğim en büyük artılardan biri kesinlikle akademik kadrosu ve derslerin bence genel olarak kolay oluşu. Öğretim görevlilerine ders sıralarında rahatlıkla soru sorabiliyorsunuz ve öğrenci görüşme zamanlarında da size yardımcı olmak için bekliyorlar. Kendi odalarında bekliyorlar. Mühendislik ve Mimarlık Fakültesi öğrencileri için 18. katta, 17. katta, 19. katlarda oluyorlar. Birazcık dağılmış durumdalar onlar da. Oralara gidip sorularınız varsa orada sormanız gerekiyor. Çıkıp tabii ki asansör bekliyorsunuz ve o asansör beklemede her zaman binebileceğiniz ve direkt gelen bir şey de değil. 6 tane asansör bulunuyor. Bir tanesi idari personele ait ve diğer 5'i öğrencilerin, öğretim görevlilerinin kullanımına açık. Ve öğretim görevlilerinin arasında da tabii ki aralarında pek de yardımsever olmayan ve öğrencilerden kaçanları var. Ama geneli bahsettiğim gibi gerçekten öğrencinin iyiliğini isteyen ve bu süreci kolay atlatmasını isteyen kişilerden oluşuyor. Hatta çok iyi hocalara denk gelirseniz, hatta onları seçerseniz, seçebildiğiniz derslerde sınavda çıkacak soruların çok benzerlerine erişim sağlayabiliyorsunuz. Ve bu hocalar da genelde oluyorlar dediğim gibi. Ama sakın ola ki bunu WhatsApp gruplarına soran kişilerden olmayın. Çünkü edindiğiniz bilgilerin doğruluğundan emin olamazsınız. Size eksik bilgi verebilirler, yanlış bilgi verebilirler. Buna değmez. Bu yüzden eğer arkadaşınız dediyse hoca şimdi bu hafta sınav sorularını söyleyecek, kal bence derse bunu kaçırmayın. Ki benim dönemlerimde çok fazla kaçıran insan vardı bunları. Hatta öyle ki üst dönemlerimden bile bu soruları soran kişiler oluyordu bana. Dersi alttan aldıkları için. Zaten devam zorunlulukları yok eğer alttan alırsanız dersleri. Ben de derslere çok katılan bir öğrenci olduğumdan bana soruluyordu. Yani bilgisayar mühendisliği dersleri bence zor değiller. Sadece ucundan içlerine girmeniz gerekiyor. Öyle çok fazla kafanızı patlatıp da her konuyu anlamanıza gerek yok. Bazıları gerçekten ezberleyip geçebileceğiniz konulardan oluşuyorlar. Ama anladığınızda ise kariyeriniz için, akademik durumunuz için gerçekten faydalı oluyor.
Endüstri mühendisliği için ise gerçekten kafanızı gömmeniz gereken dersler mevcut. Mesela malzeme bilimi ve üretim yöntemleri gibi. Bu bahsettiğim iki dersi de aynı hocamız veriyor ve o hocamız da çok kaliteli, çok öğrencisini çalıştıran bir hocamız. Ama onu seviyorum. Çoğunlukla alan derslerinizde değil de genel mühendislik derslerinde zorlanacaksınız. İlk seneden halletmezseniz de halledemezseniz yani muhtemelen sizi mezun olana dek takip edecekler, dikkatli olun. Mat 1, Mat 2, olasılık ve istatistik. Bunlar hala tek ders sınavı verilen ve 4. sınıfta öğrenciler tarafından alınan dersler. Hatta 2019'dan, 2020'den beri hala bu dersleri alan insanlar biz yoklama kağıtlarında görüyoruz. Üniversite demografisi. JK bloklarında çok fazla Afrikalı ve Arap ülkelerine mensup öğrenciler görmeniz çok doğal. Türk öğrencilere oranları yaklaşık 50-50 diyebilirim. Zengin insanlar elbette ağırlıktalar ve çok da derslerle alakalarının olduklarını söyleyemem. Yani birbirlerini iten şeyler. Çünkü paran varsa niye çalışasın? Ailen karşılıyorsa neden bu kadar emek veresin? Hatta okula vizelere gelmeyip final döneminde gelmeleri bile çok olası. Ki eğer dersinizi geçmek istiyorsanız vizeye gelmeniz şart değil. %30 etkiliyor. Finaliniz %50 etkiliyor. Geçer notunuz 40 olması gerekiyor. Fakat bunu kaldırdılar finaller için. Artık öyle bir sınır yok. Fakat vizelere katılmayan, ödevlerini yapmayan ve quizlere de girmeyen bir öğrenciyseniz dersi geçmeniz için en aşağı 80 not almanız gerekiyor. O yüzden de kalıyorlar zaten. Eğer gerçekten okumak istiyorsanız, üniversitede gerçekten akademik olarak ilerleyip de sektöre atılıp, özel sektöre atılıp bir iş aramak istiyorsanız çalışkan arkadaş gruplarına bir merhaba deyin bence. Ve bildiklerinizi paylaşın. Sizin bildiğiniz kodlar, diller, onların geliştirdikleri projeler, ne üzerinde uğraşıyorlar, ne üzerinde uğraşmak istiyorlar. Beraber hangi amaçlara doğru evrilebilirsiniz? Bunları bir sorun bence. Bunlar üzerine yoğunlaşın. Zaten sizin gibilerini aradıkları için hemen kabul göreceksinizdir. Onların sayısı çok çok az oldukları için. Eğer takılmalık insanlar arıyorsanız ise sosyalleşeyim de, takılayım da, kız arkadaş yapayım da gibi onlar her yerdeler. Sağınızda sırada oturan rastgele biri muhtemelen odur. Ve muhtemelen bir kadınsa ve yanında da bir erkek varsa Kız arkadaş değil de takılmalık insanlardır. Eğer bir grup halinde takılırlarsa. Bu birazcık da genel olarak Türklerdeki, bizdeki insan ilişkileriyle alakalı. Yani bu üniversiteyle alakalı bir yorum değil. Gereksiz oldu biraz. Sosyallik. Üniversitenin hiçbir bölümünde ne yazık ki kampüs yok. Lisenizde, bahçenizde otururken nasılsa bu üniversitede de böyle olacak. Üzülmekle birlikte üniversite bunun için hiçbir adım atmıyor ve en kötüsü de bu problemin onlar da farkında. Üniversitenin rektörü Bahri Şahin bunun hakkında bir açıklama yaptığında bu problemin farkında olduklarını ve üzerinde bir şeyler uğraşacaklarını söylemişlerdi. Fakat şöyle bir durum var. Bu yıl içerisinde yatırımlarını muhtemelen görüldüğü kadarıyla üniversitenin JK bloklarının görüntüsünü güzelleştirmeye harcadılar. Yaptıkları şey de yapay zeka ile alakalı LED'li figürler mi desem, çizimler mi, tasarımlar mı desem, yeri fayansladılar. Plastik gibi bir çeşit yer vardı, zemin yani, ve onu beyaz fayansladılar. Lobi kısmını tamamen yenilediler. Giriş turnike kısmını tamamen yenilediler. Aslında çok da kötü yapmadılar. Ben güzel buluyorum şahsen ama önceliğimiz bu değildi sanki. Açıkçası onların da kampüs yapabilecekleri herhangi bir yer yok. Şuraya yapın, buraya yapın da bize diyemiyoruz pek fazla. Ama bazı okulun gereksiz birimleri, çalışmayan birimlerinin yerini ortadan kaldırıp daha geniş hale getirip burayı bir kampüse çevirmek daha mantıklı olabilir. Hangar mesela. Çalışma alanlarınız var elbette. Hatta merkez kütüphanesi gayet geniş. Işık problemleri olsa da güzel bir ortam sunuyor. Tamamen sabah 9'da başlayıp akşam 5'e kadar vaktinizi gömebileceğiniz, hatta vize ve final dönemlerinde bütün gün açık olan neredeyse kütüphaneler var ve buralarda vakit geçirebilirsiniz. Sadece JK bloklarında da değil, bu kütüphane aynı zamanda rektörlük binasında da kütüphane yer alıyor. Her ne kadar orada da bağlantı problemleri yaşasanız da, yani operatör problemlerinden bahsediyorum. Kafeteryalarda oturan insanlara selam verebilir ve vakit geçirebilirsiniz bu arada. Langırt ve bilardo oynayabilirsiniz. Sigaraya çıkıp gülebilirsiniz. Ama işte bu kadar. Yemek yemek için fahiş fiyatlar vermek istemiyorsanız metroya kadar yürüyüp okulun etrafındaki iki AVM'den birini tercih edebilirsiniz. Torium AVM ya da Pelikan AVM. Tabii bazı okulda artık yıllanmış ve çok iyi tanıyan bireyler için de farklı alternatifler mevcut etraftaki yemek yeme yerleri için. Oraları biraz gizli tutuyoruz. Etkinlikler ve kulüpler.
Üniversitede fazlasıyla seminer gerçekleştiriliyor. Haftada en az bir tane rastlamanız çok olası. Seminerler için genellikle sektörde yetişmiş ve benzer mesleki atılımlar yapmak isteyen öğrenciler için iş insanları getiriyorlar. Yani siz de eğer o alanda, mesleki alanda ilerlemek istiyorsanız seminerin de yazısını okuyarak bunlara katılım sağlayabilirsiniz ve bu kişiye de aynı zamanda sorarak ben sizden bir iş imkanı bulabilir miyim gibisinden belki size yardımcı olabilirler. Bazen de öğrenciler o insanları kulüp bazında davet ediyorlar ve böyle seminerler gerçekleştirilebiliyor. Bunun yanında öğrencilerin kendi çabasıyla gerçekleştirilen etkinlikler de bulunuyor. Gastronomi Şenliği, Bilgisayar Mühendisliği Öğrenci Kongresi, Müzik Festivali aklıma gelenlerden bazıları. Kulüpler bazında okulda başı çeken bir takım kulüpler var. Benim aklıma gelenleri söylüyorum. Ve katılabileceğiniz kulüpler de bunlar. Tiyatro Kulübü, IEEE Kulübü, Endüstri Mühendislerinin Kulübü ve Siber Güvenlik Kulübü gibi. Açıkçası çoğu kendi arkadaş gruplarının devamı gibi olan bu kulüplerde kendinize bir yer bulmanız için çok çaba sarf etmeniz gerekmekte. Çünkü aralarında olan muhabbetlere ve şakalara sizi davet etmek istemeyebilirler. Ve siz de onlara ve şahsınıza akademik olarak katkı sağlamış olarak kalabilirsiniz. Size tavsiyem bir arkadaşınızla bunları denemeniz. Yoksa bu süreç zorlu olabilir. Son olarak aklıma gelmemiş bazı diğer şeyler var. Bunlardan bahsedeceğim. Hiçbir klasmana girmedikleri için bunlara diğer şeyler adında bahsediyorum. Üniversiteye gidiş yolunuz bir yol ama yaya yolu değil. Karşıdan karşıya geçerken sürekli arkanızı kolaçan etmelisiniz ve bir kazaya sebebiyet vermemek için dikkatli olmalısınız. Bir yol var. Metrobüsten indikten sonra okulunuza giden bir yol. Dümdüz gidiyorsunuz, sağa dönüyorsunuz ve sola dönüyorsunuz, okula varıyorsunuz. Fakat bu yol biraz karşıya geçmeli bir yol. Önce metrobüsten indikten sonra sağınıza bakmalısınız ki bir araç sizi ezmesin ya da bir kazaya sebebiyet vermeyin. Ondan sonra dümdüz ilerledikten sonra birazcık dar kaldırımlarda ve çöp konteynerlarının yanından geçerken tabii ki çöp konteynerları kaldırım kapladığı için yolun ortasından da gitmeniz gerekiyor bazı durumlarda. Arabaların etkisiyle birlikte park edilmiş arabalardan bahsediyorum bu arada. Neyse, bu yaya yolu çok fazla sizi zorlayabiliyor. Çünkü tekrardan karşıya geçmeniz gerekiyor ve o karşıya geçme esnasında tekrardan arkanıza bakıp bir araç geliyor mu? Şimdi geçebilir miyim? Gibi sürekli bir kontrol altında bulunmanız gerekiyor. Ben fazla takık olduğumu düşünmüyorum böyle konularda ama insanların bazı ortalıkta söylemediği, kendi iç düşüncesinde barındırdığı şeyler vardır ya. Bu da onlardan işte. Sadece paylaşmak istedim.
Eğer öğrenci işleriyle işiniz varsa ve bir mühendisseniz, mühendislik öğrencisiyseniz, epey bir bayır ve mesafe gitmeniz gerekiyor rektörlük için. Eğer sıcakta yapıyorsanız bu eylemi geçmiş olsun. Sırtınız terleyecek, başka yerleriniz de terleyecek. Çok zorlanacaksınız. Ve bu aldığınız belgeyi tekrardan teslim etmeniz gerekiyorsa, mesela zorunlu yaz staj formu gibi, dönerken de bayağı yorulacaksınız. Çünkü yine bir bayır çıkacaksınız. Aşağı inmeli çıkmalı bir yoldan bahsediyoruz bu arada. Tabii ki de yine karşıdan karşıya geçmek için herhangi bir yaya yolu yok. Ve o yolunu atlatmak için sağınıza solunuza çok dikkatli bakmanız gerekiyor. Bir diğer durum ise mühendislik bölüm başkanları kulenin tepesindeki odalarında olurlar. Genelde ve onlar da orada olmaktan pek memnun değiller sanırım. Peki siz okulda öğrenim görmek için memnun olacak mısınız bu anlattıklarımdan sonra? Yoksa kariyerinizde ve mesleki atılımlarınızda ilerlemek için bir takım kısımlardan feragat ederek bu okulda network kurup ilerleyecek misiniz? Karar sizin. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer başka bir sorunuz varsa yorumlarda paylaşabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplayacağım. Ve bunu sonraki senelerde izleyen insanlar da olacaktır eminim ki. Onlar da yine okulun güncel durumu hakkında sorular sorabilirler. Görüşürüz.